Kurban kelime olarak yakınlaşmak ya da yaklaşmak demek. Dini literatürde ise Allah'ın rızasını kazanmak için onun uğrunda gösterilen her türlü fedakarlık anlamına geliyor. Kurban yalnızca bir hayvanı kesmek anlamında değil, insanın içsel hali, niyeti, samimiyeti ve teslimiyetiyle de ilişkilendirilmiştir. Haç suresinin 37. ayetine göre onların ne etleri Allah'a ulaşır ne de kanları. Allah'a ulaşansa yalnızca sizin takvanızdır buyrulur. Yani Allah'a ulaşan şey aslında biçimsel bir durumdan ziyade insanın içinden gelen iyi niyetidir kurbanla ilgili anlatılan ilk olaysa Adem'in iki oğludur. Habil ve Kabil ismi Kur'an'da geçmez ama biz yine de şimdilik böyle isimlendirelim. Bu kıssa aslında bize takva ile ilgili nasıl bir sunum gerçekleştirmemiz gerektiğini anlatan en iyi kısalardan biri. Kurbanın kabul edilmesinde belirleyici unsurun takva olduğunu en güzel şekilde ortaya koyar. Samimiyetsizlikle ve kıskançlıkla yapılan bir ritüelin ise Allah katında makbul olmadığını bize gösterir. Mayda suresinin 27. ayetinde bahsedildiği üzere onlara Adem'in iki oğlunun kısasını anlat. Bir i̇kisi birer kurban sunmuşlardı. Biri kabul edildi, diğeri ise kabul edilmediler. Kabil her ne kadar kurbanını zahiren sunmuş olsa da aslında içsel olarak buna hazır değildir. Allah ise ancak muttakilerden kabul eder. Maide suresi 27. ayet. Üstelik Kabil'in nefsi de haset ve kıskançlık doludur. Nefsi onu kardeşini öldürmeye yöneltti. Sonunda onu öldürdü ve ziyana uğrayanlardan oldu. Maide suresi 30. ayet. Ve bu durum insanlık tarihindeki ilk cinayet olarak da yerini almış oldu. Yani sözün özü kurban şekilden önce niyetle, ritüelden önce ise takvayla kabul olur. İbrahim ve İsmail'e ise teslimiyetin zirvesi olarak karşımıza çıkar. Bu bir baba oğul kıssası ya da hikayesi değil. İman, sadakat, teslimiyet ve sabrın anlatımıdır. İsrailoğullarına baktığımız zamansa gönülsüzlüğün ve şekilciliğin zirve yaptığını görmüş oluruz. Buradaki temel motto sorgulama, geciktirme ve şekilciliktir. Allah size bir sıvır kesmenizi emrediyor. Bakar 67. Ancak bu kavim buna alaycılıkla karşılık verir. Sen bizimle alay mı ediyorsun? Bakar 67. Ardından kurbanın rengi, yaşı ya da kullanma biçimi olarak sorular üzerine sorular sordular. Her cevap gelmiş olduğunda da herhangi bir gerekçeyle bu işi uzattılar. Ne renk olacak? Bakara 69. Yaşlı mı? Genç mi? Bakara 68. Çalışmamış mı olacak? Bakara 71. Sonuç olarak bunu yerine getirmiş oldular ama gönülsüzlükleri çok açık ve net. Onu nihayet kestiler ama neredeyse yapmayacaklardı. Bakara 71. Sözünüzü, ritüeli uzatmak ibadetin içini boşaltır. Biçime saplanmaksa manayı öldürür. Son soruyla bitirmeye çalışalım. Madem kurban Allah'a yakınlaşmak, Rabbimiz bize şah damarımızdan yakın değil midir? El cevap, Rabbimiz bize şah damarımızdan yakındır ancak önemli olan bizim ona ne kadar yakın olduğumuz değil mi?